Kadın seferden dönebilir. Sual: Bir kız veya evli kadın yalnız sefere çıkamıyor fakat seferden dönebiliyor. Nerelere dönebiliyor? Cevap: Sadece devamlı ikamet ettiği yere dönebilir. Çünkü oraya gelip orada yaşamak zorundadır. Orada ya kocasıyla veya babasıyla kalıyordur. Ya oğlu, kardeşi, amcası, dayısı gibi bir mahremiyle kalıyordur yahut mahrem akrabası yoktur, yalnız kalıyordur. Burası devamlı kaldığı yer olduğu için buradan mahremsiz sefere çıkamazsa da buraya dönebilir. Dönerken seferi veya mukim olmasının önemi yoktur. Meşru şekilde sefere çıkmıştır. Orada altı ay bir sene kalmıştır, salih bir cemaat veya mürahık bir mahremi de yoksa emin bir vasıtayla dönebilir. Salih cemaatle sefer. Sual: Bir kadının mahremsiz olarak otobüste veya uçakta salih cemaat olabilir diye onlarla sefere çıkması caiz midir? Cevap: Caiz değildir. Kadın sefere gitmek zorunda olacak, hiçbir mahremi de bulunmayacak. O zaman salih cemaatle gidebilir. Salih cemaat var diye niyet etmekle salih cemaat olmuş olmaz. Cemaat 2 veya daha fazla salih Müslüman demektir. Zaruret olunca kadın bunlara emanet edilir. Onlar kadının nerede abdest alacağına, nerede namaz kılacağına ve diğer yapılması gereken işlere yardımcı olurlar. Kadını gelebilecek tehlikelerden korurlar. Otobüste giderken yolda durmazsa şoföre söyleyip uygun yerde durmasını sağlarlar.